Malkoçoğlu'nun Boğaz Köprüsü Planı Osmanlı akıncılarından Malkoçoğlu Bali Bey, Tuna Nehri kıyısında düşman ordusunun ilerlemesini durdurmak için akıllıca bir plan yapar. Nehrin üzerindeki ahşap köprüyü ateşe verir ve Osmanlı askerleriyle birlikte karşı kıyıya çekilir. Ancak bir şey fark eder, son adamlarına emir verdikten sonra kendisi hala düşman tarafında kalmıştır. Arkada alevler yükselirken önünde ise tam 50 düşman askeri vardır. Geri dönüş yolu yoktur. Fakat Malkoçoğlu asla teslim olmaz. Kılıcını çeker ve üzerine gelen ilk grubu yıldırım gibi bir hızla saf dışı bırakır. Düşmanlar onun tek başına bu kadar cesurca dövüşeceğini beklememiştir. Birbiri ardına devrilen askerleri görenler korkuya kapılır. Tam o sırada yanan köprünün son tahtaları çökmek üzeredir. Malkoçoğlu Bali Bey son bir hamleyle Tuna Nehri'ne atlar. Oklar peşinden gelir ama nehrin dalgaları onu korur. Az ötede Osmanlı askerleri onu beklemektedir. Sudan çıkıp atına bindiğinde düşman askerleri onu hala şaşkınlıkla izlemektedir. O gün Bali Bey sadece bir savaş kazanmamıştır. Aynı zamanda düşmanına Osmanlı akıncılarının asla kaçmayacağını göstermiştir.